Evet arkadaşlar, merhabalar. YouTube üzerinde hiç Deutz 3046 videosu yok detaylı bir şekilde. Ben de o yüzden dolayı bir video çekmek istedim sizlere. Gördüğünüz traktör 2021 model. Daha sıfır alınmış bir traktör. Şöyle göstereyim, 3046. Biraz kirli tabi, arazi sürüşlerimiz oldu. 2-3 aydır biz de kendisiyle çiftimiz olsun, diğer hasat işlemleri olsun, onları gerçekleştirdik. Şöyle göstereyim, daha bakın plakalıkları bile daha tam olarak takmadık. Çünkü köy yerine fazla ihtiyaç olmuyor. Şöyle arka tarafını göstereyim sizlere. Mil tarafı. Arkası bu şekilde böyle. Bizim köylerimizde yapılan işlemler çok büyük olmadığı için bu traktörler yeterli. Yani bizim bunu almış olsak bile şey yok. Yani nasıl söyleyeyim sizlere? Traktörün üçlü pulluk anca ideal bizim köylerimizde. Dörtlü pulluk bile hemen hemen kullanılmıyor. Çünkü arazilerimiz ufak. Daha büyük traktöre gerek yoktu. Şöyle göstereyim ön tarafında. Bizim aldığımızda bu traktörün fiyatı 128-130 bin liraydı. Şu an zannımca, hani geçen de sormuştuk, 170 bin lira civarında falan. Traktörün bu şekilde. Deneme sürüşü videosunu çektik. Az sonra onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrardan ana ekranı göstereyim. Hayalet gösterge var. Şöyle göstereyim sizlere. Hız yaparken hayalet gösterge oluyor. Bunlar ışıklarımız. Şöyle üzerine çıkalım. <clears throat> Burada yine el gazımız burada. İşte levyemiz. Yani levye var bu traktörlerde arkadaşlar. Eski modellerine bildiğim kadarıyla yok ama bunlarda var. İleri geri. Bu yine tavşan ve kaplumbağa. İşte L takviye, H hız, low, high. Burada da yine 4 vitesimiz var. 4 ileri, 4 geri, 4 takviye. Aynı şekilde burada yine hidrolik kollarımız, el frenimiz, gaz, fren. O şekilde arkadaşlar. Traktörden biz memnunuz. Hani bizim işimizi görüyor. Herkese de tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi bir sürüş videosuna geçelim. Evet arkadaşlar. Deutz'un hediyesi şapka ve yelekle beraber birkaç tane daha bir hediye gönderdi sağ olsunlar. Duvar saati falan. Şimdi traktörünü çalıştıralım. El freni çekiyor olmayı traktör çalışmıyor ve debriyaja basmadığımız sürece traktör çalışmıyor. Evet, şimdi test sürüşüne geçelim.